Küçük Murat'ım. Maşallah. Maşallah. Senin ateşin var. Rahatsız mısın?
Uyuyamıyorum nene. İştahım yok.
Öyle yapma. Günaha girirsin. Günaha girirsin ben oğlum. Bir şey kafaya takma. <coughs> Sadaka ver. Sadaka belaları def eder. Bela yukarıdan geliyor. Lokma aşağıdan gidiyor. Sadaka o belayı yeni. Dünya malına, dünya şöhretine tapmayın. Allah'ı hatırla yavrum. Siz Allah'ı hatırlamazsanız Allah da sizi hatırlamaz. Aklın geliyor. Köyde, yukarı evde benim evimi yakmak istemiştin. Kağıtları yakmıştın, söndürmüştün yukarı odada. Geldim baktım, içeri dolu duman. Sen oradasın. Kağıtları yakmışsın, söndürmüşsün, dumanın altına atmışsın. Murat bu ne duman? Sen dedin nene, sen evi yakacaktım. Ben yanacaktım diye söndürdüm. Ana kurban olsun. Çocuktun.
Babaanne bana tuz okusana. Ben tuzumu kaybettim.
El benden, şifa senden, ya Habiballah. El benden, şifa senden, ya rahmetli ümmeti vel celalı, zür ikram. Evimiz torpağın altıdır. Gerçek evimiz. Bu dünya, bu dünya geniştir. Bu dünya bir fani dünyadır. Dünya fani dünyadır. Dünya yalan der. Dünya gerçek. Ama insanlar yalan.
Kendine iyi bak nene.
Yolun yolağın açık ola. Allah yardımcın ol. Tuzlarını unutma al. Ha. Ha. Birini arabana koy. Birini üstünde taşı. Ha. Güle güle yavrum. Güle güle. Allah'a emanet ol. Allah nereye gidersen melekler arkadaşız orada. Güle güle yavrum. Allah'a emanet ol.
Sonra geç olacak, ölüm ve yaşam hep kardeşti bilhassa. Barıştan yanalar, içimde şarkılar karkıştan bu yana. Özlemin yeri yok, ne kerpiç evlerde ne de rezidansta. Yakılmış yıkılmış köşkü, eminim gözümle gördüm. Bak düştü gece, düşürme yüzünü yok cürmün sebep ne çok sürmüş evet. Sökülmüş etten, sepetin düşlerden dökülmüş yerde. Kesmiştin umudu sümbülden gülden ki kapının önüydü süpürsen etsen. Bakarsın çıkar da dönerler bir gün, olmuştu gözümle gördüm. Her şeyin derininde kaldım, yüzeyimde baldıranlar, kodlar, kodlar, beynimde kazınmış kodlar. Bir hüzündür karnımda hayat bu, bak bluzumsuz bu çorba, doymam. İçmedim yok oldu gözüm, eminim gözümle gördüm. Düşersen düştün, yalnızsın seyrinde üşürsen üşü. Kenarda çürü, görmemiş kimse bir kimliksiz yüzün. Bu kanlı düğün, gezdim bir dolandım nehrinde yüzdüm. Bu dünya müşkül, eminim gözümle gördüm. Düşersen düştün, yalnızsın seyrinde üşürsen üşü. Kenarda çürü, görmemiş kimse bir kimliksiz yüzün. Bu kanlı düğün, gezdim bir dolandım nehrinde yüzdüm. Bu dünya müşkül, eminim gözümle gördüm.